Herkese merhaba. Bugün GZT'de karantina sürecinde İstanbul Boğazı'nda görülme sayısı fazlalaşan yunuslarla alakalı bir araştırma yapıyoruz. Bu konu hakkında en yetkin isim olan Arda Tonay Hoca'ya da sorularımızı yönelteceğiz. Kendisi İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi ve Türk Deniz Araştırmaları Vakfı Başkan Yardımcısı. Hocam, yunusların kıyılarda görülmesiyle karantina sürecinin herhangi bir ilgisi var mı? Yoksa zaten yunuslar hep İstanbul'da var mıydı?
Öncelikle giriş bilgisi vermem lazım. İstanbul Boğazı'nda 3 tür yunus gözlenebiliyor. Bunlar mutur, tırtak ve afayla. Bu 3 türde İstanbul Boğazı'nda ilkbahar ve sonbaharda balık göçü sırasında yunus gözlem frekansının en yüksek olduğu zaman bu zaman. Sizin sorunuzun cevabına gelince şöyle ki denizde hiçbir hareket yok, hiçbir gemi yok. Dolayısıyla biz hayvanları daha kolay görebiliyoruz. Normal zamanda düşünün Haliç ağzını, Karaköy hattı var, Eminönü var, Sirkeci var. Bütün orası şehir hatları vapuruyla böyle kaynayan bir yer. O kalabalık ortamda bile bakmayı bilen gözler yunusları görüyor. Ama şu an mesela ben üniversiteye giderken köprüden geçiyorum. Orasında hiçbir hareket yok. Dolayısıyla orada bir kıpırtı olsa yunusu görebiliyorsun.
Anladım hocam. Peki İstanbul'daki geçmişleri ne kadar eskiye dayanıyor?
Türkiye 1983 yılına kadar yunus avcılığı yapmış bir ülke. Dolayısıyla yunus avcılığı ile alakalı, tarihçesiyle alakalı bir makale yazmıştık. O zaman benim gidebildiğim en eski kayıt M.Ö. 400 Türkiye'de, yani Anadolu'da. Bizans zamanı da zıpkınla yunus öldürüldüğüne dair kanıtlar var. Dolayısıyla Bizans zamanı da yunuslar tüketiliyormuş.
Allah'ım.
Keza Evliya Çelebi Rumeli Feneri'nde gecede 10 litre yunus yağı yakıldığını, fenerin ancak o şekilde kullanıldığından bahseder.
Yunusların insanlara sempati duyduğu ve insanları gördüklerinde şov yaptıkları bir gerçek mi? Bir de teknelerle, gemilerle yarışmaları bizim bildiğimiz yarışma yoksa altında başka bir sebep var mı?
Bu hayvanlar hakkında o kadar çok hurafe var ki. Teknelerle yarışmak dediniz ya. Hayvan yarışmıyor aslında. Öyle de bir hurafe var. Tekne Yunus'u geçerse Yunus kendini pervaneye atarmış. Yok ya. Yani aklına hakaret bir defa hayvanın. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Tekne giderken önünden belli bir su kütlesini itiyor. Hayvan o su kütlesinde yolculuk yaparak bizim enerji safe mod dediğimiz en az enerji harcayarak yol kat ediyor. Eğer rotası, gideceği rota sizinle aynıysa.
Yunusları kıyılarda ya da denizin açıklarında görenler onları rahatsız etmemek için ne gibi reaksiyonlar verebilir? Kamerayla kaydetmek ya da yesinler diye herhangi bir şey atmak onları rahatsız eder mi ya da hoşlarına gider mi?
Hiçbir şey yapmaz. Yani hayvan bir kere ölü balık yemez. Eğer bir zorunluluk hali yoksa çok aç olabilir, hasta olabilir, gıda alamıyordur o zaman belki. Ama bir yunusun ölü balık yemesi veya ekmek atmak gibi böyle saçma bir şeyler mümkün değil zaten. Hani ördek değil bu hayvan, memeli. Dolayısıyla dediğim gibi bir şey atmayın lütfen. Gidip hayvanla da yüzmeye çalışmayın. Bu hayvanlar suratında bir gülümseme var ama vahşi hayvanlar sonuçta. Yani gidip bir kaplanı sevmeye çalışıyor musunuz? Hani dolayısıyla bir yunusu sevmeye çalışmak da öyle bir şey. Eğer yunusa dokunmak istiyorsanız patlıcanı ıslatın, patlıcan dokusuyla aynı hissiyatı. İstanbul'dan şehir hatları vapuruna bir yerden bir yere giderken 3 tür yunus görebilme şansınız var. Bu bakımdan benzersiz bir şey. Dolayısıyla yunus parkları, yunus hapishanelerine gitmeyin. Çocuklarınızı götürmeyin. Onun yerine şehir hatları vapuruna binip karşıdan karşıya geçtiğiniz zaman zaten yunus görme şansınız çok yüksek. Ve inanın bana doğada yaptıkları hareketleri o hapishanelerde, o havuzlarda, o korkunç ortamlarda zaten yapmıyorlar.
Karadenizli misin sen? Ha, gördün işte.
Arda hocamız bize yunuslara dair her şeyi anlattı. Eğer siz de karantinadan sonra yunus görmek isterseniz bir yakadan öbür yakaya geçerek İstanbul'da hem vapurun tadını çıkartıp hem de yunusları olmaları gerektiği yerde izleyebilirsiniz. İzleyemezseniz de gittiğiniz yakadan geri gelin. Yani görene kadar gidin gelin. Sonuç itibariyle hayvanlar da olması gerektiği yerde, siz de olmanız gerektiği yerdesiniz. Yunus gösteri merkezlerine de gitmenizi böylelikle biz de önermiyoruz. Bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.